Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, bir önceki dersimizde harf-i cerleri müellifimiz asıl temel manalarıyla birlikte bahsetmişti, saymıştı. Bu dersimizde de harf-i cerlerin ahkamından bahsedecektik. İşte harf-i cerlere ait birinci hükümle başlayabiliriz. Taalluk meselesi. Yani harf-i cerrin manaca bağlı olduğu yere müteallak denilir. Müteallak alakalanılmış, kendisiyle alakalanılan, kendisiyle bağlantı kurulan şey demek. Biliyorsunuz harf-i cerler harf olması hasebiyle müstakil bir manayı gösteremez. Aracıdır harf-i cerler. Ne arasında aracı? Müteallakı ile, yani kendisinden önceki yapıyla kendisinden sonraki yapı arasında bir bağlantı kurar. Harf-i cer bu. İşte harf-i cerlerin kendisinden önceki yapıya verilen ad müteallak. Ne olabilir bu müteallak? Yerine göre fiil olabilir. Şibi fiil dediğimiz ismi faal, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, ismi tafdil, mastar olabilir. Başka manayı fiil olabilir. Yani müştak ve müştakkun minh olmayan fakat kendisinde fiil manası bulunan bir takım yapılar eğer fiil manası barındırıyorsa müteallak olabilir. İsmi fiiller gibi mesela. Tamam mı arkadaşlar? Demek ki bu taalluk konusu önemli. Car ve mecrurun, harfi cerrin manaca bağlı olduğu yer, yani kendisinden önceki müteallakı bulunamazsa orada mana oturmaz. Yani manayı tam olarak tespit edemezsiniz. Bu müteallak hemen harfi cerrin başında bulunacağı gibi bazen yani bir satır öncesinde de bulunabilir. Onun için dikkatli olmak gerekiyor. Bazen harfi cerrin müteallakı harfi cerden sonra da gelebilir. Bunlar tabii sık sık olan durumlar değil, zaman zaman olan durumlar. Genellikle harfi cerrin müteallakı hemen kendisinden önce gelir. Mesela şöyle bir örnek üzerinden yapalım bunu. Şu örneğe bakın şimdi. Merartü diyorum. Merartü bi Zeydin diyorum. Tamam mı? Şu merartü fiili müteallaktır. Müteallak. Tamam mı? Şu ba car, carre, harfi cer. Şu bi Zeydin de nedir? Müteallik.
Müteallak, müteallik. Bağdan sonraki Zeyd'in bağdan önceki merartüye bağlanması, şu işlemin adı nedir? Taalluk. Alakalanma. Taalluk. Tamam mı? Bu işlem taalluk işlemi. Harfi cerden önceki şu manaca bağlı olduğu yer müteallak, mecrur müteallik. Şimdi bağ ne yapıyor? Şu merartüdeki manayı, uğramak manasını Zeyd'e çekiyor. Ona bağlıyor. Merartü uğradım. Kime? Bi Zeyd'in. Efendim bu bağ'ı niye getirdik ki? Şöyle deseydik, merartü Zeyden deyip bunu sarih mef'ul yapsaydık da iyi de merra fiili lazım bir fiil. Sarih mef'ul almaz. Harfi cerle mef'ul alabilir. Onun için bu el car ma'al mecrur ne diyoruz? Lafzan mecrur Zeyd'in bağının mecruru. Ama mahallen mensup merartü fiilinin nesi oluyor? Mef'ulü bih gayri sarihi oluyor. Tamam mı? Taalluk konusu böyle bir mesele arkadaşlar. Şimdi metnimize başlayabiliriz. <clears throat> Ve la büdde lazımdır. La büdde la firaka. Ayrılık yoktur. Yani lazımdır. Lihadihil hurufi. Bu harfler için ne lazımdır? Min müteallakin. Bir müteallak lazımdır. Bu müteallak ne olabilir? Fi'lün fiil olabilir. Ev şibhuhu şibi fiil olabilir. Ev ma'nahu veya manel fiil olabilir. Fiilleri biliyorsunuz. Şibi fiiller ne dedik? İsmi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, ismi tafdil, mastar, manayı fiiller, ismi fiiller gibi. Tamam mı? Yani kendisinde fiil anlamı bulunan fakat şekli, kalıbı fiile benzemeyen yapılara manel fiil diyoruz değil mi? Bütün bunlar ne olabilirmiş? Şu müteallak olabilir. İlla ancak müstesnadır. Ezzaide minha. Harfi cerlerden zait olanı. Adı üstünde, yani orada harfi cer kendi manasını, mesela şu ba, ilsak, tamam mı? Bu manayı göstermek için getirilmemiş. Peki niçin getirilmiş? Tezyinül lafzı. Lafzı süslemek için. Yani kefallahu, Allah, kefallahu. Değil mi? Allah'a güveneceğiz, Allah'a dayanacağız. Fakat ağızdan çıkan ses tonu biraz korkutucu bir ses. Kefallah deyince adam korkar.
Ama ve kefa billahi hasib ve kefa billahi vekila. Vekil olarak Allah yeter. Yani ben burada Allah'a güvenden bahsediyorum. Ama kefallahu deyince insan biraz korkabiliyor. Kefa billah. Lafzı tezyin etti, süsledi, lafzı yumuşattı. Ve ne yapar? Bir de manayı tekit eder. Yani Allah'a güvenin güçlü bir biçimde meydana geleceğini ifade eder. İşte buna yani kendi anlamını ifade etmek için gelmeyen bu gibi harfi cerlere zait derler. Bunlar Arapçada zait harfi cerler ba, min, tamam mı? Kef, bazen de lam. Bu dört harfi cer bazen zait olabilir. Genellikle olumsuz kelamlarda şu ba ve min zait olur. Kafta mesela leyse kemislihi şeyün gibi orada zait olur. Erade maddesinden sonra yuridullahu liyubeyyine leküm. Tamam mı? Lam zait olabilir. Bunlar zait olduğu zaman ne aramayacakmışız bunlara? Müteallak aramayacağız. Tamam mı? Taalluk durumu artık manasını ifade edemediği için bunlarda söz konusu olmuyor. Mesela size sorsam kefa fiili mazi, ba harfi cer, lafzatullah onun mecruru. Bu car ve mecrur nereye müteallik? El cevap kendisinden önceki kefa fiiline müteallik. Yanlış. O zaman mana ne olur biliyor musunuz? Kefa billahi, Allah'a yeter manası vermiş olursunuz. Haşa, bu mana bozuk, doğru olmayan bir manadır. Allah'a başkası yetmez. Allah her şeye yeter. Demek ki bu bayı mana verirken görmüyoruz. Ne manası veriyoruz? Kefallahu. Tamam mı arkadaşlar? Kefallahu, Allah yeter. Kefa billah, Allah yeter. Şuradaki lafzatullah'ın iki tane irabı var. Bir, lafza mecrur, bağının mecruru. İki, mahallen merfu fail. Kefa fiilinin faili diyeceğiz. İkinci örneğimizde bihasbike dirhemün. Bi hasbi. Şu ba zait. Tamam mı? Bu cümlenin aslı hasbüke, sana yeter, dirhemün, bir dirhem sana yeter. Şuraya lafzı tezyin manayı tekit için bir ba geliyor. Bihasbike.
Şu hasbi kelimesi lafzan mecrur, bağının mecrur oluyor. Mahallen merfu olup müpteda oluyor. Bu müpteda oluyor. Dirhemünde haber oluyor. Kefa fiil oluyor. Lafzatullah fail oluyor. Böyle düşünün. Demek ki Arapçada bazen <clears throat> ba harfi cerri, min harfi cerri, kaf harfi cerri, lam harfi cerri bunlar ne olabiliyor? Zait olarak karşımıza çıkabiliyor. Bak ne demişiz burada? Harfi cer, cer ettiği isim ve müteallak. Ne olabilirmiş? Fiil, şibi fiil, manayı fiil olabilir mi? Ancak zait olanlar müstesna dedik. Ancak zait olanlar müstesna. Ez-zevaidu min hurufil cer. Neymiş bunlar? Ba, min, lam, kaf. Bir de bunların dışında şibi zaitler dediğimiz bir grup var arkadaşlar. Bunlar da bak kendi manalarını ifade ediyorlar aslında. Yani şurada gördüğünüz rubbe, taklil veya teksiri, haşa, hala, ada bunlar istisnayı, levla imtinaı, lealle teracciyi ifade ediyor ama müteallakları yok. İşte bunlara müteallak almadıkları için bunlara da ne diyoruz? Şibhi zait diyoruz. Zaitler şunlar. Bunlar da şibhi zait. Tamam mı arkadaşlar? Şibhi zaitler. Fe inneha, çünkü bu saydığımız harfi cerler la teteallaku bi şeyin, herhangi bir müteallak almazlar. Herhangi bir şeye taalluk etmezler. Şimdi bunlar ortak noktaları, zait harfi cerlerle şibi zaitlerin ortak noktası müteallaklarının olmaması. Peki müteallakları olmayınca bunlar doğal olarak kendilerinden önceki bir yapının manasını kendilerinden sonrakine çekmek gibi bir görevleri de yok. Dolayısıyla arkadaşlar bu harfi cerlerin mecrurlarının durumu ne olacak? Harfi cerrin mecruru olma mamul olarak bir durumu bu. Ama bir de bunların bu harfi cer başlarına gelmeden önceki konumları var. Bunlar iki konumlu. Yani hem harfi cerrin mecruru oluyor, ayrıca bir de ne oluyor bunlar arkadaşlar? Harfi cer gelmeden önceki irabını da alabiliyor. İki konumlular. Bunların mecrurlarının iki konumu var. Şimdi sırayla başlayalım. El-i'rabül mahalliyyü li mecrurati hurufil cerri. Harfi cerlerin mecrurlarının mahalli irapları. 1. Fe mecruru zaidi. Zaitlerin mecruru. Zait harfi cerlerin mecruru. Mesela neydi? Kefa billahi'deki ba değil mi?
Zait harfi cer ve mecruru. Ve rubbe. Bir de şibi zaitlerin birincisi olan rubbenin mecruru nedir? Bakin ala ma kana aleyhi kable duhulihima. Bu zait harf ve rubbe gelmeden önce, tamam mı? Gelmeden önce ne ise o hal üzere kalıcıdır. Mesela ba gelmeden önce lafzatullah neydi? Kefanın failiydi arkadaşlar. O zaman iki irab vereceğiz buna. Lafzan mecrur, ba'nın mecruru, mahallen merfu diyeceğiz. Failü kefa. Tamam mı? Rubbe'de de aynı şekilde. Mesela rubbe racülin kerimin, nice cömert adamla, ne kadar az cömert adamla lakituhu, ben onunla karşılaştım. Bak racülin kelimesi aslında rubbe gelmeden önce müptedaydı. O zaman iki mahalli var. Lafzan mecrur, rubbenin mecruru, mahallen merfu müptedadır diyeceğiz. Neymiş? Zait harf yerlerin mecrurları o zait harf gelmeden önce durumu neyse o irabını da alıyor. Peki burayı anladık. 2. Ve mecruru hurufil istisnai, şibi zaitlerden istisna harfi cerri olanlar hala, ada, haşa. Bunların mecruru kel müstesna bi illa ala ma seyeci'u. Müstesna bahsinde geleceği gibi illa o ile olan müstesna gibidir. Mesela şöyle bir örnek verelim. Caenil kavmu ada Zeydin. Buyurun. İstisna harfi cerri ada. Zeydin de onun mecruru. Tamam mı? Bu mecrurun durumu neymiş? Bunun durumu neymiş? Şuraya illa koy. Aynı onun gibi. Buraya illa koysak şurası ne olur? Nasb olur. İlla Zeyden. Lafzan mecrur, bağının mecruru, mahallen mensup müstesna diyebilirsiniz. Eğer zaten adayı fiili mazi yaparsak burası otomatikman nasb oluyordu. Mef'ulü adanın mef'ulü müstesna olmak üzere. Üçüncü olarak ve mecruru levla ve lealle mübtedeun. Levla ve leallenin mecrurunun da iki mahalli var. Birincisi levla'nın leallenin mecruru, ikinci mahalli mübteda ve ma ba'dehu haberuhu. Ondan sonra da haber gelir. Nahvu levlâke mevcudun Leheleke Zeydün. Sen olmasaydın Zeyd helak olacaktı. Şu kaf zamiri mahallen mecrur olup levlanın mecrurdur. Aynı zamanda mahallen merfu olup müptedadır. Mevcudun haber mahzuftur. Leheleke Zeydün İrab'da mahalli yoktur. Buna ne derler? Cevabı levla. Levlaya bir cevap lazım. Ve lealle Zeydin kaimun. Zeydin lafzan mecrur, leallenin mecruru mahallen merfu müpteda. Tamam mı? Kaimun de haber. Gördünüz mü? Şimdi zait, şibi zaitlerin durumu böyle. <clears throat> Peki zait olmayan veya şibi zait olmayan diğer harfi cerlerin mecrurlarının durumu ne? Onları da görelim. Ve mecruru ma ada hadihi seb'ate. Buraya kadar saydığımız 7 harfi cer. Bunların 6'sı şibi zait, bir tanesi de zait. O bir tanenin içinde tabi 4 tane var değil mi? Zaitler ba, min, kaf, lam dedik. Bunlar bir grup. 6 da şibi zait. Bu 7'nin dışındaki harfi cerlerin, yani zait olmayan ba, min, ila, an, ala, lam, fi, kef, hatta, rubbe, <clears throat> rubbe şibi zait onu saymıyoruz. Vavül kasem, ta'ül kasem, müz ve münzü, <clears throat> keyme, bunlar 13 tanesi. Bunların mecrurları ne olur? Mensubul mahalli. Bunlar mahallen mensup olurlar. Ne olmak üzere? Ala ennehu mef'ulun fihi li müteallakihi. Müteallakının mef'ulü fihi olmak üzere. Yani buradaki mecrur kendisi harfi cerden önceki müteallakın nesi olur? Mef'ulü fihi olur. Ne zaman bu? İmkânel carru fi ev ma bi ma'nahu. Eğer oradaki harfi cerrimiz fi veya fi manasındaysa, yani zarfiyet içinse. Mesela salleytü fil mescidi. Bu el mescidi lafzan mecrur, fi'nin mecruru mahallen mensup. Tamam mı? Ev bil mescidi. Bu bağda fi manasında. Salleytü bil mescidi yani fil mescidi demek. Buradaki el mescidi lafzan mecrur, bağının mecruru ama aynı zamanda nedir? Mensubul mahal, mahallen mensuptur. Mef'ulü fih olmak üzere. Veyahut bu harfi cerlerin mecrurları ev mef'ulün lehu, mef'ulü leh olur. Ne zaman?
İn kânel câru lâmen ev mâ bima'nâhu. Eğer harfi cerrimiz lam veya lam manasındaki bir harfi cer olursa, darabtu Zeyden litte'dibi. Et-te'dibi kelimesi lam harfi cerrinin mecrur olmak üzere mecrurdur ama mahallen mensuptur, mef'ulü lehtir. Keyme asayte. Keyme bir mana lime, asayte niçin asi oldun? Burada car ve mecrur öne geçmiş soru içerdiği için asayte müteallak olmuş, tamam mı? Keyma, şu ma istifamiye mahallen mecrur, kafın mecruru ama aynı zamanda mahallen mensup mef'ulü leh. Ev mef'ulün bihi gayru sarihin veyahut o mecrura mef'ulü bih gayri sarih deriz. İnkânel câru mâ adâhuma. Eğer harfi cer fi ve lamın dışındaysa, tamam mı? Harfi cer fi ve lamın dışındaysa o zaman ona ne ad vereceğiz? Mef'ulü bih gayri sarih diyeceğiz. Merartü bi Zeydin. Bakınız bu fi değil, lam da değil. O zaman Zeyd'in lafzan mecrur, bağının mecruru, mahallen mensup merartü fiilinin mef'ulü bih gayri sarihi olmak üzere. Bu bölümün son konusu, bazen arkadaşlar meçhul bir fiilden sonra car ve mecrur gelebilir. İsmi mef'ulden sonra car ve mecrur gelebilir. Bunlara ne deriz? Naibül fail deriz. Şimdi onu söyleyecek müellifimiz. Ve kad yusnedül müteallaku ilel cari vel mecruri. Bazen müteallak car ve mecruru alır. Yani ona isnat edilir demek, onu naibi fail olarak alır. Bu durumda da feyekûnü merfu'al mahalli ala ennehu naibul fail. Meçhul bir fiilden sonra veya isim mef'ullerden sonra gelen car ve mecrur naibi fail olmak üzere o meçhul fiilin veya isim mef'ulün mamülü olur. Mesela mürra bi Zeydin. Bak Zeyd'in lafzan mecrur, bağının mecruru ama şurası mahallen merfu, murranın naibi fail. Son bir hüküm ve yecûzü takdimu ma ada hâzâ ala müteallakihi. Bu son saydığımız şu meçhul fiilden sonra gelen veya isim mef'ulden sonra gelen car ve mecrur burası hariç, bu grup hariç diğer car ve mecrurlarının müteallakının önüne geçmesi de caizdir. Bizeydin merartü diyebilirsiniz ama bizeydin murra denmez. Bakın arkadaşlar şurada zait harfi cerler, şibi zaitler, bunların ortak özelliği ne? Bunların ortak özelliği el huruf elleti la teteallaku bi şeyin, müteallak almıyorlar. Zait harfi cerler ve şibi zaitler dediğimiz şu grup müteallak almıyor. Peki bunların mecrurlarının durumu ne olacak?
Zait olanlar bakın ala ma kâne aleyh. Önceden neyse o hal üzere kalacak. Rubbede bakın ala ma kâne aleyh. Önceden mecruru müpteda, müpteda olarak kalacak. Haşa hala adanın mecrurları manaca müstesna olacak. Levla ve leallenin mecruru müpteda olacak. Ondan sonra da haber gelecek. Peki geri kalanların durumu ne olacak? Diğer harfi cerlerin mecrurlarının durumu ne olacak? Ya mef'ulü fih olacak, fi veya fi manasındaysa, ya mef'ulü leh olacak, lam veya lem manasındaysa, bunun dışındakilerin tamamı da mef'ulü bih gayri sarih olacak arkadaşlar. Ve bazen ne dedik? Fiilden sonra, meçhul bir fiilden sonra ve isim mef'ulden sonra, eğer meçhul fiilden ve isim mef'ulden sonra car ve mecrur gelirse bunu ne yaparız? Mahallen merfu naibi fail yaparız. Bu grupta car ve mecrurun öne geçmesi caiz değilken diğer car ve mecrurların muteallakının önüne geçmesi caiz demiş olduk. Burada da görmüş oldunuz. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.